İçerisinde teleskoplarla uzayı inceliyor. Şimdi yanımızda e, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Murat, e, düzeltiyorum Mustafa Varank var. Sayın Bakanım e, yanımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, gün içerisinde e, birçok etkinlik yaptınız.
Hoş bulduk.
Buradaki havayı nasıl buldunuz?
Evet, ben tabii ki buradaki havayı çok güzel buldum. Biliyorsunuz gökyüzü gözlem etkinliğimizi biz aslında yirmi senedir düzenliyoruz. E, mutat olarak Antalya'da düzenlediğimiz Saklıkent'te Türkiye'nin ulusal gözlem evine ev sahipliği yapan Antalya Saklıkent'teki gözlem etkinliğimizi biz farklı şehirlere taşıma niyetiyle e, bu etkinliği yapabileceğimiz e, alanlar arıyorduk ve Diyarbakır'a aslında geçtiğimiz sene e, karar vermiştik. Burası Diyarbakır Zerzevan Kalesi. Tarihi olarak e, önemli noktalardan bir tanesi. üç bin yıllık bir tarihe sahip. Burası Roma İmparatorluğu'nun doğudaki e, en uç karakollarından bir tanesine ev sahipliği yapıyor. Ama bunun yanında e, karakolun e, altında e, keşfedilen Mitras Tapınağı da e, tarihteki en önemli keşiflerden bir tanesi. Mitras inancındaki Romalılar e, kendileri de gökyüzüyle, gezegenlerle ilgilenen e, insanlar. Tabii ki onların burayı seçmesinin sebeplerinden bir tanesi de burası gökyüzü gözlemi yapabilecek en iyi noktalardan bir tanesi. Biz de hem şehrimizi daha iyi tanıtmak, Zerzevan Kalesi'ni, bu bölgedeki tarihi mirası daha iyi tanıtmak, hem de hem Diyarbakır'da hem de çevre illerdeki çocuklarımıza, gençlerimize uzay bilincini, uzay farkındalığını e, taşıyabilmek için e, bu etkinliği Diyarbakır'da yapmaya karar verdik. E, iyi ki burayı seçmişiz diyoruz. Şu anda bin beş yüzden fazla evladımız aileleriyle birlikte e, gökyüzü gözlemi yapıyorlar. E, iki gece üç gün boyunca burada etkinliklerimiz devam edecek. Gece e, gezegenleri inceleyen e, çocuklarımız, yıldızları inceleyen, galaksileri izleyen çocuklarımız gündüz saatlerinde de farklı e, bilimsel söyleşilere e, katılıyorlar. Burada farklı atölye faaliyetleriyle çok e, değişik e, atölyelerde e, teknoloji deneyimlerini e, yaşıyorlar. Dolayısıyla burada e, bu atmosferi yaşıyor olmaktan, Diyarbakır'da bu atmosferi yaşıyor olmaktan biz ziyadesiyle memnunuz.
Aslında bu programın Diyarbakır'da olması oldukça önemli. Huzur ve güven ortamı olunca bu tür organizasyonlar Diyarbakır'da evet. gerçekleşiyor. Bu çerçevede ne söylemek istersiniz?
Tabii e, maalesef şey, bu şehir ve bölgemiz yıllarca terörle anıldı. Burada e, gerek yatırımlar anlamında gerekse e, diğer e, etkinlikler anlamında e, bir faaliyet gerçekleştirmek e, o terör ortamı sebebiyle mümkün olmadı. Biz bugün Diyarbakır'da sadece bu etkinliği düzenlemiyoruz. Aslında gündüz saatlerinde birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde Türkiye'nin en büyük yem fabrikasının temelini attık. Ve yatırımcımız buraya Bursa'dan geldi. İşte biz aslında huzuru sağladığımızda, şehirlerimizden terörü temizlediğimizde o şehirlerin potansiyelinin nasıl ortaya çıktığını, nasıl yatırımların o şehirlere aktığını e, görebiliyoruz. İşte bu huzur ortamı sayesinde de gece vakti burada çocuklarımızla beraber gökyüzü gözlemi yapabiliyoruz. Yıldızları e, izleyebiliyoruz. Tabii e, biz e, bu huzur ortamını devam ettirmekte kararlıyız. Bundan sonra terör örgütüne asla e, göz açtırmayacağız. Zaten e, yurt içinde terörle mücadelemiz çok başarılı bir şekilde e, devam ediyor. E, terör örgütüne katılımlara baktığımızda e, tarihte görülmemiş seviyede az katılımların olduğunu görüyoruz. E, yurt içinde yaptığımız terör mücadelesini aynı kararlılıkla yurt dışında da gerçekleştiriyoruz. Ama bu şehre kazandırdığımız gerek yatırımlarla gerek böyle bilimsel faaliyetlerle e, bu, siyaseten e, bu ortamı istismar etmek isteyenlerin de elinden aslında sebeplerini almış oluyoruz. Ne kadar çok yatırım olursa e, terör örgütünün e, buralarda istismar siyasete gütmesinin de o kadar çok önüne geçmiş oluyoruz.
E, Sayın Bakanım, yirmi iki yıl boyunca Antalya'da yapıldı. Bu yıl Diyarbakır'da. Sonraki yıl nerede yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet, tabii Antalya'daki gözlemlerimiz devam edecek. E, Diyarbakır Antalya'nın bir alternatifi değil. E, geçen sene pandemi sebebiyle Antalya'da yapamadık. Bu sene yangın sebebiyle yapamadık. Ama önümüzdeki sene hem Antalya'da hem Diyarbakır'da gözlem şenliğimiz devam edecek. Daha çok katılımla devam edecek. Ee, önümüzdeki dönemde biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük e, teleskobu şu anda Erzurum'da inşa ediliyor. Erzurum'da da bu etkinliği inşallah düzenleyeceğiz. Bunun yanında e, Van gökyüzü gözlemi yapmak açısından e, önemli bir potansiyele sahip şehirlerimizden. Orada da şu anda planlamalarımızı yapıyoruz. Daha önce bu etkinlik Antalya'da sadece üç yüz kişiyle gerçekleştiriliyormuş. yirmi yıl boyunca bu iş böyle devam etmiş. Ama biz geldiğimizde şunu söyledik.
E, bu etkinliği ne kadar çok çocuğa, ne kadar çok gence e, ulaştırabilirsek e, bu alanlara e, ilgi duyan, ileride uzay alanında çalışacak, teknoloji alanında çalışacak o kadar çok e, potansiyel bilim insanına, mühendise ulaşmış oluruz diye baktık ve bu etkinliğe katılım sayılarını e, arttırdık. Şu anda bin beş yüz kişi burada e, çocuklar ve aileleri gözlem yapıyor. Bu rakamları daha da arttıracağız. Farklı şehirlere de taşıyacağız.
Peki Sayın Bakanım, yayınımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Evet, etkinlikler üç gün boyunca burada da devam edecek. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu da Diyarbakır'ın tanıtımı adına önemli işler yapıyor. Elini taşının altına koydu ve Diyarbakır'ın tanıtılması için de birçok projede imza attı. Sayın Bakanımıza çok teşekkür edip sözü tekrardan size bırakalım.
Sayın Bakan'a ve sana teşekkür ediyoruz Sinan, aktardığım bilgilerden dolayı efendim. Şimdi kısa bir ara verelim.